Ay. Ay vallahi yorulmuşum. Ay ayaklarıma kara sular indi. Çekirdek mi yiyorsun sen? Bakayım. Güzelmiş vallahi. Dolu dolu. Sıcak mı bastı?
Ha.
Uyuyacaksın da pijamalarını mı giyeceksin?
Yok yok. Banyoda dolabın altında deterjan var. Küvetin yanında da leğen.
Efendim?
Şunu yıkasana.
Ne yapayım?
Bir bak bakayım üstüne oluyor mu? Bir dene ya. Vallahi merak ettim. Yıka yıka.
Ha, tamam canım, sen koy oraya, sabah yıkarım ben.
Allah Allah. Ya sabah nasıl giyeceğim ıslak ıslak? Şimdi yıka az kurusun sabah da giyerim işte ha.
Canım başka gömleğin yok mu? Onu giy.
Var da ben en çok bunu seviyorum. Öbürleri böyle ensemi kaşındırıyor, öyle beni bir sinir ediyor. Ha bir tane daha mavi vardı da onu da çok seviyordum bak. Ama onu işte kestim.
Kestin mi? Niye?
Sinir etti beni. Böyle üstten ikinci düğmesi var. Sürekli açılıyor, sürekli. Ulan açılma diyorum, illa açılacak, illa. Ben de kaptım makası, kıt, kıt, kıt kestim.
Buyurunuz Vahap Bey, elmalarınız.
Aferin. Soydun mu?
Kör müsün Vahap? Soydum işte, görmüyor musun?
Aferin. Çekirdekler.
Temizledim hepsini.
Aferin sana. Şimdi git bir çay koy da böyle sıcak sıcak içelim, hararetimizi alır.
Çay mı koyayım?
Allah Allah, Allah Allah. Ya sizin ailede idrak sıkıntısı mı var? İlla bir şeyi iki kere mi söylemek gerekiyor? Gömleği yıka diyorum, gömleği mi? Çay koy diyorum, çay mı? Ha, çay, gömlek. Bak, bir daha söylüyorum. İyi dinleyin, ağzıma bakın. Şermin, sen gömleği yıka. Betül, sen de çay koy. Tamam.
Vahap sen biraz ileri gitmiyor musun?
Ben hep ileri giderim. Hep. Karakterimdir bu yani. Hiç geri dönüp bakmam. Ne diyor marşta? Türk önde, Türk ileri. <laughs> Hadi siz de ilerleyin bakayım. Biriniz banyoya, biriniz mutfağa.
Vahap!
Ha yok, ben sıkıntıya gelemem. Burada yan gelip yatacağım diyorsanız o ayrı ha. Aha kapı, aha sapı.
Yok canım, yok yok yok. Ha, niye sıkıntıya gelemeyeceğiz canım? Alt tarafı bir gömlek yıkanacak, bir de çay demlenecek. Değil mi Betül? Hadi.
Anne bir dakika.
Kalk anneciğim.
Anne!
Hadi Betül'cüm kalk. Kızım yani sen de deliyle deli oluyorsun.
Ne yapayım anne? Ne yapayım? Sinir oluyorum ya. Görmüyor musun şu tavırlarını?
Canım görme duyma takma işte. Allah Allah. Kendimize şöyle güzel bir yer bulana kadar mecburuz biz bu çatlağı, anlamıyor musun sen? Zaten tutturdu gömleğim de gömleğim gömleğim diye. Gideyim şunu bir suya basayım da sen de çayı koy hadi.
Çay. Getir kızım getir. İçelim şöyle karşılıklı.
Siz için ya ben çıkacağım. E hadi. Dışarı mı diye şaşırmayacak mısınız? <laughs>
Vahap çay istedin ya.
Evet. Betül, Şermin. Ben gıcığım gıcık. Benim kafa biraz noksan olduğundan sağım solum belli olmaz. Yani çay koy derim, içmeden çıkarım. Yemek yap derim, yemeden uyurum. Gömlek yıka derim, sabaha niye yıkadın diye carlarım. Benim hiç belli olmaz. Ben bu deli raporunu bir seferde aldım, bir. Tek attım, tek. <laughs>
Ay Allah'ım ya gerçekten yani evlerden ırak. Üf.